Oh, beklediğimden çok daha kalabalık. Az önce zaten bir salonun arkasından da görme şansım oldu. Daha da heyecanlandım. Umarım bayılmadan atlatırız. Ee, nereden başlayalım? Ee, akıl hastanesinde başhekim bir gün bütün koğuşları işte gezmeye çıkmış. Bir tane koğuşun kapısından bakmış. Ee, deliler, deliler diyeceğim ama akıl hastası olanlar e, birbirlerine sırayla bir sayı söylüyorlar ve herkes gülüyor. Merak etmiş, içeri girmiş, siz ne yapıyorsunuz demiş. Delilerden, akıl hastalarından birisi demiş ki e, biz birbirimize fıkra anlatmayı çok seviyoruz. E, ama işte fıkraları uzun uzun anlatmaktansa her bir fıkraya bir sayı verdik. O sayıyı söylüyoruz, söyleyince de gülüyoruz demiş. Başhekimin aklına yatmış. Bu ne güzel demiş. Biraz dinleyeyim demiş. İşte birisi yirmi altı demiş, herkes gülüyor. Biri beş demiş, herkes gülüyor. Ben de katılayım demiş. on yedi demiş, kimse gülmemiş. kırk iki demiş, kimse gülmemiş. E hani demiş, sayıları söylüyorum siz niye gülmüyorsunuz? Anlatmasını beceremediniz demişler. Şimdi o hikaye başlık havacılık ve uzayda gelecek derya deniz konu. E, vaktiniz, sabrınız, kahveniz yeterse sabaha kadar konuşabiliriz ama tabii mümkün değil, e, gerekli de değil. E, benim burada bugün bu pazar, bu soğuk pazar sabahında yapmaya çalışacağım şey size sadece sayıları söyleyip kaçmak dermişim değil. E, sadece belli anahtar kelimeleri, keywordleri vermek ve onların havacılık ve uzayda neden önemli olduklarını, neden önem kazandıklarını e, anlatmaya çalışmak. Arda benim adım. İstanbul Teknik Üniversitesi Uzay Mühendisliği bölümünden iki bin üç yılında mezun oldum. Uzay mühendisiyim. Ee, yine aynı üniversitede Sistem Dinamiği ve Kontrol Anabilim Dalı'nda, makine mühendisliğinin bir alt e, bilim dalında yüksek lisansa başladım. O tez aşamasında kaldı. Ee, akabinde de e, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Bilim ve Teknoloji Politikası Çalışmaları bölümünde başka bir yüksek lisansı tamamlamayı başardım. E, iki bin dört yılından bu yana savunma e, sanayinde çalışıyorum. Önce yaklaşık dokuz sene kadar Infotron isimli bir üç boyutlu teknolojiler firmasında çalıştım. Görsel simülasyon, modelleme ve eğitim sistemleri üzerine, simülatörler üzerine. Ardından yaklaşık iki sene kadar Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın bir şirketi olan Savunma Teknolojileri Mühendislik S T M firmasında çalıştım. iki bin on beş yılından bu yana da O D C isimli bir uluslararası ticaret ve danışmanlık firmasının savunma programlarından sorumlu başkan yardımcısı olarak çalışmaktayım. Bugün buraya geldiğim diğer şapkam ise Gelecek Araştırmaları Enstitüsü. Gelecek Araştırmaları Enstitüsü bünyesinde de adı üstünde olan araştırmalar yapıyoruz. Teknolojinin, bilimin geleceği, seyri ve hayatlarımıza, sanayilerimize etkileri konusunda çalışmalar yapıyoruz. Çok uzatmadan hemen sunuma başlayayım. Şimdi malumlarınız insanoğlunun havadan ağır bir makineyle, bir nesneyle ilk uçuşu bin dokuz yüz üç yılında gerçekleşiyor. Uzun uzun ders verip size burada sıkmayacağım. Çok kolay <laughs> yapabileceğim bir şey belki ama sıkmak diyorum. Sadece özet geçeceğim. O yüzden lütfen şey yapmayın, hani gerilmeyin.
bin dokuz yüz üç yılında bu ilk uçuştan hemen sonra tabii çok yoğun bir şekilde dünya çapında farklı uçak projeleri diyeyim başlıyor. bin dokuz yüz onlar yirmiler patlama yaşıyor endüstri ama bu ilk süreçte endüstri devriminin o arkasından gelen bu ilk süreçte bu bütün üretilen cihazlar, uçaklar, hava araçları hepsi özünde aslında mekanik birer aygıt. İçten yanmalı dediğimiz işte piston motorlu motor sistemleriyle, tahrik sistemleriyle bunlar uçuyorlar, havalanıyorlar. Bütün uçuş sistemleri, bütün o makineler, mekanizmaları tamamen mekanik. İşte çarklar, belki teller, çok kaba ya da çok ilkel şekliyle hidrolik sistemler ama tamamen mekanik bir özde. bin dokuz yüz otuzlarda yavaş yavaş bu sistemlerin karmaşıklığı artmaya başlıyor ve tabii İkinci Dünya Savaşı'nda savaşın koşullarından da dolayı havacılık sanayi patlama yaşıyor. Büyük aşamalar kaydediyor. Nitekim savaşın sonunda da işte ilgilenenler bilirler, ilk jet motorlu uçaklar devreye girmeye başlıyor. Yaklaşık bin dokuz yüz ellilere kadar böyle mekanik ağırlıklı bir İngilizce tabirle paradigm var, paradigma var, bir ortam var. bin dokuz yüz kırkların sonlarında jet motorlarının, yani hava soluyan dediğimiz air breathing diye tabir edilen motorlar devreye giriyor. Bunlar ne yapıyor? Havayı motor bir taraftan alıyor, e, kompresörler vasıtasıyla işte sıkıştırıyor, yakıtla yakarak çok yüksek bir itki ortaya çıkartıyor. E, dolayısıyla motorların ve uçakların, hava araçlarının karmaşıklığı artık giderek artmaya başlıyor. Dolayısıyla sadece artık mekanik değil, yavaş yavaş elektromekanik sistemler devreye girmeye başlıyor. Uçaklarda çok daha karmaşık sistemler, işte ilkel radar sistemleri, e, telsiz sistemleri, e, elektromekanik uçuş kontrol sistemleri, hidrolik sistemler, e, uçağı meydana getiren, bir hava aracını meydana getiren alt sistem ve bileşenlerin e, karmaşıklığı ve kabiliyeti yavaş yavaş artmaya başlıyor. bin dokuz yüz altmışlarda bu tabii bu gelişme iyice zirveye geçiyor ve bin dokuz yüz doksanlara kadar ya da seksenlere kadar artık en tepe noktasına ulaştıktan sonra bu sefer de bin dokuz yüz seksenlerden yetmişlere kadar belki uzatabiliriz. Elektronik, elektrik alanındaki, elektronik alanındaki gelişmelerden dolayı artık bu sistemlerin yine kabiliyetlerinde bir başka sıçrama dönemine geçiliyor. bin dokuz yüz doksanlardan itibaren artık elektroniğin yanına yazılım daha yoğun bir şekilde katlan, e, ekleniyor ve uçaklar artık askeri olsun, sivil olsun her türlü hava aracı e, yazılımlar tarafından da idare edilen sistemlere dönüşüyor ve nitekim artık iki bin yirmileri zorladığımız, kıyısına geldiğimiz bu zamanlarda yazılımlar tarafından da'daki o da ekini atıyoruz. Artık yazılımlar tarafından idare edilen hava araçlarına doğru gelmiş oluyoruz. Bu işte yirminci yüzyılın başından itibaren günümüze kadar gelen bu süreçte bu bütün teknolojik sıçrama noktalarının aslında e, temel hedefledikleri bazı şeyler var. Askeri olsun, sivil olsun, atmosfer içi olsun, dışı olsun. Nedir bunlar? E, daha uzağa, daha hızlı, daha fazla yük taşıyan, e, daha ağır, daha hafif, hep bir daha. O dahanın peşinde e, işte e, Mühendisler, bilim adamları uğraşırken, çalışırken bu bütün aşamaları kaydediyorlar ve dolayısıyla bugüne geliyoruz. Artık ha, onu da söyleyeyim. İşte e, mekanik, elektromekanik, işte yavaş yavaş elektromanyetik, yani elektromanyetikten kasıt e, başta radar olmak üzere çeşitli e, iletişim ve e, hedef tespit sistemleri ve artık mikro elektromekanik, işte elektromanyetik, sibernetik, sonunda bu ikleri eklediğimiz bir sürü e, bilim kurgu tabir. Ama artık bunlar hayatımızın gündelik gerçekleri haline gelmiş durumda. E, yine de diyorum askeri olsun, sivil olsun, ticari olsun, uzay olsun. Yok, çok pardon. Galiba bir şey oldu. Bir saniye. Evet, şimdi bu listeyi uzatmak mümkün. Bu listenin esprisi şu. Şu anda havacılık ve uzay sanayinde dünya çapında çok öne çıkan bazı konular var. Araştırma, çalışma konuları var. Bunları az önce bahsettiğim, girişte söylediğim gibi anahtar kelime gibi size sunmamın amacı şu, esprisi şu. Tahmin ediyorum bu salonun hemen hemen tamamı mühendislik öğrencisi, değil mi? Yani mühendislik öğrencisi olmayan var mı acaba? Sosyal bilimler diye tahmin ediyorum. Ee, mühendislik ağırlıklı ve diğer alanlarında, başta ekonomik iktisat olmak üzere tamamının çalışacağı, çalışabileceği alanlar bunlar. Neden? E, bu alanlarda e, proje geliştirmek, projelerde çalışmak, projeleri yönetmek, o projelerde çalışacak insanları seçmek vesaire, bu geniş bir alan var. E, geniş bir e, ne derler, pazar var. E, eğer bu pazara, bu alanlara ilgi duyuyorsanız belki çalışmak isteyebileceğiniz ya da araştırmak isteyebileceğiniz alanlar. Ben sadece burada size bakın şu konular biraz daha öne çıkıyor demek için bu listeyi hazırladım. Çok e, hızlıca üstünden geçeceğim. Mesela birincisi sensör ve seyrüsefer teknolojileri. Seyrüsefer İngilizce navigation e, teriminin Türkçeleştirilmiş hali. Hava aracının e, kendi konumunu, üç boyutlu uzayda konumunu bulması ve nereye gideceğini e, hassas, yüksek, e, isabetli bir şekilde e, tespit etmesi. Sensör ise dış dünyaya dair her türlü objeyi, nesneyi ya da mekanı algılayabilecek onun e, sistemlerini genel olarak tarifleyen bir e, terim. Ee, burada tabii bu tür tek, aslında genelde havacılık uzay alanının geneli bu. E, buradaki gelişmeleri tetikleyen ya da sürükleyen esas faktör e, maalesef savaşlar oluyor ya da askeri ihtiyaçlar oluyor. Bu ihtiyaçlar kapsamında geliştirilen teknolojilerin biz sivil alanda yansımalarını görüyoruz. Genelde geriden görüyoruz. Ama yavaş yavaş bu denge biraz tersine dönmeye başladı. Yani Sivil alandaki özellikle iletişim teknolojilerindeki gelişmeler askeri ihtiyaçların ya da askeri gelişmelerin önüne geçmiş durumda. Sensör biraz istisna burada. Sensörden kasıt ne? Elektromanyetik e, tayfın farklı e, bölümlerini kullanarak e, bir hedefi, bir objeyi ya da bir coğrafi e, bölgeyi algılayabilmek ve buradan bir resim ortaya çıkartabilmek. Bu resmi ortaya çıkarmanın amacı e, mesela bir haritalama ihtiyacı olabilir, şehir bölge planlama olabilir ya da vurmak istediğiniz bir binayı çok net, keskin bir şekilde e, tespit etmek istiyor olabilirsiniz. Burada e, elektronik sanayindeki gelişmelerden dolayı bu sensör sistemlerinin ta, e, ne derler tabiri caizse çözünürlükleri çok artmış durumda. E, veri işleme kapasiteleri çok artmış durumda ve hep az önce bahsettiğim o dahadan dolayı daha yüksek çözünürlük, daha hızlı hedef verisi ya da işte bir resim oluşturabilme ihtiyaçları ön plana çıktı. Burada tabii artık elektronik sanayindeki gelişmelerden dolayı biz e, cep telefonlarımızda da bunun e, etki, yansımalarını görüyoruz. Farklı sensörlerin elde ettikleri verileri bir araya birleştirme, veri füzyonu ortaya çıkmaya başladı. Bu artık yeni bir kabiliyet sahası olarak konuşulmakta. Bilgi, oradan da bilgi işleme ve dağıtım teknolojilerine geliyoruz. Biz işte dört G, dört buçuk G, beş G ile bunun sivil alandaki yansımalarını görüyoruz. Gerçek zamanlı olarak şu anda da canlı yayında bu konuşma çok geniş bir kitleye sosyal medyadan iletilebiliyor. Bunların bu gibi e, kabiliyetlerin ortaya çıkmasını sağlayan şey veri işleme, veriyi dağıtma ve paylaşma teknolojilerindeki gelişme. Bunun da dolayısıyla havacılık ve uzay alanında da çok ciddi yansımaları oldu. Ve artık yavaş yavaş burada yapay zeka devreye giriyor. Yapay zekanın tabii en e, popüler yansıması olarak insansız hava araçlarını biliyoruz. E, kendi kendine artık e, rotalarını, konumlarını belirleyebilen, e, kendi görevlerine karar verebilen, e, insanlı uçaklarla bir de, birlikte uçabilen platformlar, insansız e, hava araçları artık e, gündeme geldi ve bunlar bir gerçeklik olarak önümüze çıkmış durumda. Hipersonik uçuş, bu özellikle yine askeri tarafta ağır basan bir e, teknoloji. Hipersonik demek e, ses hızından en az beş kat ve daha fazla hızlı uçan e, hava araçlarını ta, e, tarif eder. E, buradaki espri de şu, dünyanın bir yerinden bir başka yerine dakikalar mertebesinde ulaşabilecek bir hava aracı üretebilirseniz eğer, e, bu size askeri olarak muazzam bir fayda sağlıyor. Neden? E, mevcut hava savunma ya da işte uçak savar sistemleriyle önlenemez bir e, teknolojiye, bir kabiliyete sahip oluyorsunuz. Hipersonik uçuşun sivil alandaki esprisi ise e, hipersonik e, hava araçları genelde atmosfer dışında uçarlar. Minimum sürtünmeyle, dolayısıyla yakıt sarfiyatı, yakıt tasarrufu çok ciddi olur. E, ve aynı zamanda çok hızlı e, menzillerine varırlar. E, hava taşımacılığında yeni bir ufuk açabilecek nitelikte bir kabiliyet. Askeri anlamda ise e, bir kovboy düellosundaki gibi silahı ilk çekenin kazanacağı bir e, kabiliyet size sağlamaktalar. Bu alanda işte Amerika'nın, Rusya'nın, Çin'in çok yoğun çalışmaları olduğunu biliyoruz. İnsansız otonom sistemler bahsettim. Ee, insansız hava araçları artık sadece üzerlerine kamera takılmış belli bir yerde uçan araçlardan ziyade e, işte Amazon'un e, örneğinde olduğu gibi kargo taşımacılığı ya da işte zirai ilaçlama, elektrik nakil hatlarının bakımlarının yapılması, sivil hayat düğünlerin fotoğrafının çekilmesi, her şeyde sivil ve askeri ticari alanın her tarafına nüfuz etmiş durumdalar. Bunlar artık sadece yerden kumanda edilen platformlar değil, aynı zamanda az önce bahsettiğim gibi kendi kararlarını alabilen, kendi rotalarını hesaplayabilen, o bölgede bir hava trafiği varsa ona göre o hava trafiğinden sakınabilen, askeri alanda da kendi işte görevlerini dışarıdan bir komut almaksızın gerçekleştirebilen platformları ifade etmekteler. Malzeme teknolojileri, ben uzay mühendisliği okudum ama eğer bir daha sınava girecek olursam ve mühendislik seçecek olursam muhtemelen metalurji ve malzeme mühendisliği seçerdim. Hiçbir zaman popülerliği ya da ihtiyacı azalmayan bir sektör. Başta akıllı malzemeler olmak üzere, kompozit malzemeler olmak üzere dayanımı yüksek, hafif, farklı ortam koşullarına dayanabilen malzemelerin geliştirilmesi havacılık alanında, havacılık mühendisliği alanında her zaman en önde gelen ihtiyaçlardan birisi oldu. bin dokuz yüz yirmilerde de böyleydi. Balsa ağaçları, işte daha hafif ahşap malzemeler, iki bin yirmilerde de böyle, böyle işte aeroelastik malzemeler, akıllı malzemeler gibi. Bu alanda yapılan araştırmaların ucu bucağı yok ve bu alanda yapılacak her türlü gelişmenin çok farklı alanlarda yansımaları oluyor. Komşu sektörler dediğimiz sektörlere de bunlar sirayet ediyorlar. İnsan makine arayüzü dediğimiz şey bir pilotun, bir mürettebatın hava aracının operasyonu sırasında, uçuşu sırasında denetlemesi gereken işlev, fonksiyon inanılmaz sayıda artmış durumda. Örnek verecek olursak bin dokuz yüz, işte Birinci Dünya Savaşı, bin dokuz yüz onlu yıllardaki bir uçak pilotunun aynı anda kontrol etmesi gereken işlev sayısı on on iki arası, on beş arası idi. Şimdi bu binlerle belki ölçülüyor bir modern yolcu uçağında ya da bir askeri uçakta. Dolayısıyla insanın yanına az önce bahsettiğim o yapay zeka tarafından kontrol edilen işlevler gelmek durumunda. Ee, uçağın ya da uçuşun belli fonksiyonları artık yazılımlar tarafından devralınmış durumda. Çünkü insan fizyolojik olarak, biyolojik olarak o fonksiyonları altında kalk, altından kalkabilecek durumda değil. Burada da ergonomi başta olmak üzere o makina ile, yazılım ile, o işte bilgisayarlar ile etkileşimin en optimum, en hızlı, en az yorucu, işte bilişsel yük dediğimiz, cognitive workload dediğimiz o bilişsel yükü en aza indirecek şekilde e, özelleşmesi gerekiyor. Dolayısıyla artık başta askeri uygulamalar olmak üzere e, pilota özel e, kokpitler, pilota özel işte göstergelerin yavaş yavaş devreye girdiğini görüyoruz ki zaten bunun aslında bir dolaylı yansıması cep telefonlarımızdır. İşte bir modeldeki cep telefonundaki o uygulama arayüzünü kendinize göre özelleştiriyorsunuz. Başka bir modele geçtiğiniz zaman o ayarları olduğu gibi transfer edebiliyorsunuz. Bunlar söylemesi kolay ama gerçekleştirmesi çok kolay olmayan şeyler. Özellikle havacılık sanayinde.
Uzaya erişim ve uzayın kullanımı e, çok popüler. E, işte Tesla e, uzaya bir araba gönderdi. Arabada bir işte robot vardı. E, büyük bir medya şeyi oldu vesaire. Ama orada aslında altta çok ciddi bir mesaj var. Uzaya o arabayı göndermek bir şeyin aslında sembolü. Nedir? Uzaya erişim, yörüngeye bir yük gönderme, bir uydu ya da uzay istasyonu yerleştirme yirminci yüzyılda sadece süper güçlerin tekelinde olan bir kabiliyet. Amerika'nın ve Sovyetler Birliği'nin. Ama artık uzaya uydu yerleştirme, yük gönderme ve daha ötesine uzay araçları gönderebilme kabiliyeti sivil sektörün artık erişebileceği bir şey haline geldi. Tesla başta olmak üzere, SpaceX başta olmak üzere sivil ticari firmalar artık uzay alanında operasyon yapabiliyorlar, yapıyorlar. Yörüngeye uydu yerleştiriyorlar. Orada o uzay aracının en azından planlanan yörüngesi Mars ile Jüpiter arasındaki o asteroid kuşağı ya da o kuşağı teğet geçecek bir yörüngesi vardı. Bunun da altında başka bir anlam var. Asteroid madenciliği önümüzdeki belki on yılların gündem maddesi haline gelecek. Hali hazırda yanlış hatırlamıyorsam dünyada dokuz tane ticari firma var ana faaliyet alanı olarak asteroid madenciliğini deklare etmiş olan. Bu bir sonraki büyük bir uzay alanındaki, havacılık alanındaki devrimi sembolize edecek. Uzaya erişimin bu kadar kolaylaşması ve yaygınlaşması aslında insanoğlunun her türlü hayatındaki her türlü süreci belki derinden etkileyebilecek bir sıçrama tahtası olabilir. O arabanın uzaya gönderilmesi bu açıdan çok önemli. Motor ve yakıt teknolojileri daha verimli, çevre dostu, daha yüksek güç üreten motor üretimi de yine bin dokuz yüz üçten bu yana en başta gelen gündem maddesi. Bu alanda yapılacak çalışmaların ucu bucağı yok ve motor alanında hava aracı başta olmak üzere yapılacak her türlü gelişme aslında teknolojinin diğer alanlarında da dolaylı olarak yansımalara sahip. Havacılık alanında motor başlı başına zaten çok derin bir konu. Bu alanda kendine yeterli olan bir ülke teknolojinin çok farklı alanlarında da zaten belli aşamaları otomatikman geliştirmiş oluyor. Şu sıralarda gündemde olan işte biyoyakıtla uçmak ya da güneş enerjili hava platformları gibi çok farklı opsiyonlar, farklı kabiliyetler sunan alternatif motor teknolojiler üzerinde dünya çapında yoğun araştırmalar var. Avrupa Birliği, eğer ilgileniyorsanız, Horizon iki bin yirmi denen bir Ar-Ge programı var. Burada çok ciddi konulardan bir tanesi de alternatif yakıt ve alternatif motor teknolojileri. İz azaltımı işte popüler radar başta olmak üzere işte hayalet uçak tabir ettiğimiz, stealth dediğimiz e, radara yakalanmayan, düşman sensörlerine yakalanmayan e, uçakların geliştirilmesi askeri havacılık alanında önemli bir ihtiyaç. E, Burada da esas bu kabiliyeti sağlayan şey malzeme teknolojileri ve yüksek e, kapasiteli bilgisayar e, teknolojileri. Çünkü bu ara, hava araçlarının tasarımı, üretilmeleri e, çok özel teknolojiler gerektiriyor. Yerine göre bir civatanın, bir perçinin bile hava aracındaki konumu o hava aracının radarda e, görünürlüğünü etkileyebiliyor. Dolayısıyla burası havacılık sanayinin, havacılık teknolojilerinin en uç alanlarından birisi ve şu anda da pek çok farklı ülkenin bu tipte uçak geliştirmek için projeleri mevcut. Hassas güdümlü silah sistemleri, bu da yine çok sevimli olmayan bir alan. E, hedefini çok e, milimetrik hassasiyetle e, vuran silah sistemlerine işte dünyanın çeşitli ordularının çok yoğun talebi var. Neden? Artık savaşlar şehirlere taşındı. İşte belki bir caminin yanında bir terörist e, bina var, bir teröristlerin barındığı bina var. O binayı vurup camiye zarar gelmemesini sağlamak durumundasınız. Bu durumda da işte sensör, elektronik, işte image recognition vesaire çok farklı alanlardan gelen kabiliyetlerle çok hassas ve sadece o istediğiniz yeri tahrip edebilecek e, mühimmatları geliştirmeniz isteniyor ordular tarafından. Konuşması çok zevkli değil ama teknolojik olarak çok uç bir e, alanı sembolize ediyor. Sabırla dinlediğiniz için ve vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Eğer varsa sorular alabilirim. Teşekkürler.